Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bizde ne oluyor? Kahvaltı hazırlıkları. Bugün kahvaltıya ya zorlanıyorum diye pizza yaptım. Yani pizza mı diyelim, pizza diyelim. Çakma bir pizza ama kahvaltı için çok uygun bir şey. Yani içinde yumurtası da var, ekmek için unu da var. Salçası, domatesi, biberi, sucuğu, yoğurdu. Yani her şeyi var aslında, bence kahvaltı için çok uygun ve çok pratik. Bunda domates var, onda domates yok. Oğlum domatesi sevmiyor. Kaşarımı da rendeledim, yanına koydum. Şimdi şunların bir kapaklarını kapatayım. Kapaklarını kapattım. Yaklaşık 5 dakika sonra, ikisi de kısık ateşte şu anda. 5 dakika sonra üzerlerine kaşarı serpeceğim ve 12 dakika daha tutacağım onları. Toplamda böyle 17-18 dakikada çayım kendi demini alana kadar bunlar da olacak. O arada ben de şurada çıkardığım hamur bulaşıklarını toparlarım. Arkasından da güzel bir kahvaltı yapıp günümüze güzel bir şekilde başlarız. Şimdi bunların biraz pişmesini bekleyelim. Evet, geçen 3-5 dakikanın ardından kaşarlarımı güzelce ne yaptım? Üzerlerine serptim. Bunun da aynı şekilde kaşarını ilave ettim. Artık saatime bakıyorum. 10-11-12 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Ondan sonra da afiyetle yiyoruz. Altını pek açmayayım da kısık mı diye kontrol ettim. Hepsi kısıkta. Evet. Pizzalarımız oldu. Kahvaltı için hazırlar. Sıcak sıcak. Ben hemen diğerlerini de hazırlayayım. Peynirimizi falan çıkartalım. Zaten çok bir şeye de gerek yok bunun yanında bize. Ay biz şimdi afiyetle kahvaltı yapıyoruz. Bizde kahvaltılar yapıldı. Şöyle üstten bir mutfağı topladım. Üstten de bir süpürge yaptım. Çok fazla detaylı bir şey yapmadım zaten. Şimdi kız kardeşim gelecek. Onunla birlikte ona gideceğiz. Orada kalacağım herhalde bu akşam. Öyle bir düşüncemiz var. Yarın ya da yarından sonra eve gelirim artık. Şimdi kendime şöyle iki parça hemen <laughs> kıyafet alayım. Ne olur ne olmaz yanımda dursun. Onları hazırlayayım, evden çıkarız. Çık yaptım ve başka yerdeyim. <laughs> Çok hızlı bir geçiş oldu. Yollar kalabalıktı. Yollarda bir de kaka kaki kiki kaka kaki kiki çocuklarla geldiğimiz için bayağı böyle bir gürültülüydü. Ama şimdi neredeyim? Kardeşimdeyim. Bu gece buradayız inşallah. Çok hızlı bir şekilde de hemen kendimizi mutfağa attık. Ne yesek ne yapsak diye. Bilmiyoruz artık ne yapacağız. Bakacağız.
Karpuz yemeyelim artık, şişkinlik yapar. Çiğdem taze mi diye test ediyoruz biz. Taze ise yeriz, taze değilse yemeyiz. Ya saati 9.30 yaptık. Yedik içtik, yedik içtik. Bulaşık makinesi yetişemedi. Biz yetişemedik bulaşık yıkamaya. Biraz biraz şimdi artık
Oraya değil, ötekine onu, ötekine.
buraya mı? Buraya mı? Ortaya mı? Yerini bulamadım da bardağın. Kardeşim o tarafları toplarken ben de şunları biraz kaldırayım dedim.
Hı hı. Ablam arkadaki müzik
Şunlar ikinci çekmece mi? Fincanları da kaldırayım. Tamamdır. Mutfağı az da olsa toplamayı başardık.
Nereye?
Herhalde bir daha bir şey yiyip içmeyiz diye düşünüyorum. Biraz masanın üzerinde yayıntılar kalmış. Bir de orayı toparladım mı tamamdır. Mutfakla ilişkimizi keseriz. Biz artık televizyon moduna geçtik. Saat de 10 oldu. Bugünlük bana müsaade. Burada sohbet, muhabbet ve biraz da gürültü var. Her zaman çekemiyorum. Çocuklar da oyun oynuyorlar zaten. Ben de videomu burada kapatmak istiyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek izleyeceğiniz video olmuştur diyeceğim. Arkamdaki çiçek çok hoşuma gidiyor. Kardeşim bundan küçük bana da vermişti, hatırlıyor musunuz? Birkaç videoda hatta toprağını falan değiştirdim ben onları. 12'si bakar mısınız? Çok güzel ya. Benimki de bu aşamalara gelecek mi acaba? Şurada bir de kuşları var. Maviş mi onun adı ne? Boncuk. Boncuk. Boncuk kuşları. Çok beğeniyorum onların çiçeklerini.
Köpek arası.
İnşallah benimki de böyle olur. Bakar mısınız ya yaprakları falan. Benimkinin de 3-4 yaprağı oldu ama yapraklarımız küçük. Hatta Yeliz'in de var.
Anlıyor diyor işte.
Atla dedi. Hem de çölün ortasında ve
Neyse bakalım. İlerleyen günlerde benimki de büyür ama onunki de bu aşamaya gelene kadar ne kadar zaman geçti? Kaç yıl değil mi?
Bayağı bayağı.
1 dakika.
Bir dakikası. <laughs> Bir dakika dedi ya. <laughs> Bir dakika anca benim videolarımda oluyor öyle hızlı şık yapıyoruz. Her şey hızlıca oluyor, bitiyor. Neyse bugünlük bana müsaade. İnşallah severek ilgili izleyeceğiniz bir video olmuştur. Beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de beğenin videoları diyor kız Şem de bana.
Beğenin videoları.
Abone değilseniz de abone olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.